Nihal Candan podyumda.
Kapandı bendeki aşk defterleri, alacak verecek yok bu hesapta. Tek sen varsın artık inan ki, hem günahtan hem sevaptan. Kapandı bendeki aşk defterleri, alacak verecek yok bu hesapta. Tek sen varsın artık inan ki, hem günahtan hem sevaptan.
Hoş geldin Nihal.
Hoş bulduk.
Nereye gidiyorsun?
Nereye gidiyorum? Ben evlenmişim.
Aa, İlginç.
<laughs> Eşimle bir davete gidiyorum.
Davete gidiyorsun. Gel bakalım.
Farklı olsun diye evli oldum. <laughs>
Ezgi.
Öyle şeyler o kadar sık olmuyor <laughs> evlenince. <laughs>
Evliliğim monoton diyor falan.
Bizi kandırıyorsun o zaman, sürekli yemeğe gidiyoruz, doğum gününe gidiyoruz, arkadaşlarla çıkıyoruz, oradayız, buradayız.
Yalan.
Sürekli
Yalan
Yalancısın.
Aylarla uğraşıyorlar.
söylüyorsun. <laughs> Ay. Nihal'cim, elbise çok yakışmış, çok güzel duruyor.
Teşekkür ederim.
Ayakkabıyla ilgili sıkıntın olduğunu biliyorum. O yüzden onunla ilgili yorum yapmayacağım ama hani bunun yerine stiletto da olabilirdi.
Stilettoyla hiç yürüyemiyorum. Burada o uydurmasyon stilettolarla da buraya gelmek istemiyorum. Bir yandan da ayak şeklim. <laughs> Nurellam'ın dediği gibi malum. O yüzden böyle yani bulabildiğim benim çeşidim daha az.
Yani ben şu an ama sadece sana baktığımda sana çok, çok yakışan bir elbise görüyorum. Benim fikrimce.
Ama zaten böyle bir elbiseye ne yapılabilir ki? Mesela ne katabilirdim?
Yani mesela çantanı biraz daha böyle tarz katacak bir şey, farklı bir şey kullanabilirdin.
Ya siyah, düz siyah olsa daha şık olurdu.
Evet, siyah.
Ama mesela bunu kullandım. Hani
Ama öyle kutu gibi değil de biraz daha farklı. Hani daha yaşın, ha gerçi evlenmişsin falan filan değil mi?
Tabii.
Yaşın ilerledi.
topuzumu da yaptım.
Pardon.
Çiğdem Çelik merhaba.
Yaş 35, yolun yarısı.
Pardon.
<laughs>
Ayşegül. Niye şaşırdın ki, anlamadım.
Ben Ayşenur'a bakıyorsun zannettim de.
Ayşe, ha duymadım. Ayşegül dedim.
Ya eteğinin arka kısmında bu etek elbise kestirdin mi?
Evet kestirdim.
Yamuk kesmiş ya da dikişte bir, hayır dikişte bir şey var sanki, bir potluk var, arkası kötü duruyor.
Ayhancığım yine. <laughs>
Yani böyle toparlanıyor, yırtmacın bir kısmı uzun.
Bir şey söyleyeceğim, toparlanıyor olabilir çünkü astarını diktiremedim.
Hani bir kısmı uzun kalıyor, bir kısmı kısa.
Dün çok geç terziye gittim.
Bir de yani bir dar olması lazım aslında bu elbisenin ya da çok iyi bir kumaş olması lazım ki basenini kapatsın.
Bir şey soracağım. Kumaşı Penye gibi ve kalın bir kumaş.
Evet, onun için senin basenini birazcık fazla göstermiş. Bence bu seni yere çekmiş. Çünkü çok, yani normalde bu kadar basenli değilsin bana göre. Şimdi çok basenli duruyorsun. Ben üst tarafını,
Basenliyim ama başka kumaş giyseydim evet burasını daha daraltabilirdi.
evet o daha çok kapatırdı. Ben
Ama diktirecek kadar vaktimiz yok. Her güne ben kıyafet diktiremem.
üst taraf en azından bayram haftası olduğunu bildiğin için önceden diktirseydin. Üst tarafını çok beğendim ama bakıyorum hani mesela o ayakkabıyı uyduramadım.
Kaç tane diktirecektim?
Bir de biz hani Didem'e söyledik bunu. Bu çanta diye kullanmıyoruz biz diye ama sen neden kullanıyorsun? Hani biz Didem'den önce buradaysak senin de kullanmaman lazım.
Buna ne tip bir çanta kullanırdım mesela Ayşegül?
Ya bana göre de kutu, ben kutu çantaları seviyorum ama birine bir şey söylüyorsak arkasında durmamız gerektiğini düşünüyorum. Yani sen Didem'e kalkıp o çantayı kullanma diyorsan senin de kullanmaman lazım.
Onun çantasıyla benim çantam benzemiyor da.
Kutu çantalar, zaten hiçbirimizin çantası birbiriyle aynı değil.
Bir şey söyleyeceğim. Yani bu çantaları kastettiğini jürinin hatırlamıyorum.
Hayır, aynı tip kutu çantaları kastettik.
Gözümden kaçmış olabilir ama.
Yani eğer birimiz birine...
Hatırlamıyorum ki ben büyük çanta... Buna ne çanta kullanırdım?
İşine mi gelmedi Nihal?
Bana bunun cevabını verir misin? Bu elbiseye ne tip bir çanta alırdım mesela?
Neyi? Bana göre de öyle çantalar kullanılabilir ya da daha düzünü kullanabilirsin ama hani biz birine bir şey söylüyorsak bunu neden yapmıyoruz?
Ha o zaman sus Ayşegül. Artı bildiğim bir şey varsa konuş, artı bildiğim bir şey yoksa sus bence.
Ben şu an söylemek istediğimi anlamadın ki sen. Anlamadığın şeye yorum yapıyorsun.
Yo eleştiri yapıyorsun diyorsun da ben Didem'e bu çantayı kullanamazsın gibi bir eleştiri yapmadım ki aynı değil çantalarımız.
Tamam. Hani birine bir şey takma diyorsan nasıl aynı değil? Biz kutu çift çantadan bahsettik.
Farklı modelleri. Kutudan kutuya fark var deyip mevzuyu uzatırdım ama.
Ha, genel olarak bunu her çıkana da söylüyorsun Nihal. Kulp takmak için mi ya da yorum yapmak için mi yapıyorsun anlamadım.
Hayır ben az önce Didem'e yorum yapmadım. Sen neyin tribi?
Genel olarak da söylüyorsun bunu, hani o çantalar takılmayacak.
Sürekli bir genelleme halindesin burada.
Özden.
Nihal aslında elbisenin şekli güzel ama bir insan 34 beden olup nasıl 38 beden yani görülebilir anlamıyorum. Sen kendi formuna göre elbise seçemiyorsun.
Kumaşı yanlış olabilir. Var arkada Yılmaz Bozbey mi?
Üzerindeki kumaş penye değil de krep kumaş olsa seni daha böyle sıkı gösterecekti ya da bandaj. Ayakkabıların yani hani olsa da olur olmasa da olur. Stiletto daha güzel olur ya da gümüş tek bantlı bir ayakkabı.
Stiletto ile yürüyemiyorum. Tek bantlı ayakkabı giydiğimde de şekli dolayısıyla eleştirileceğini düşünüyorum.
O çantaları az önce Didem'e de söylemiştim ama seninki birazcık daha idare edilebilir burasındaki gümüşlerden dolayı rengini uydurmaya çalışmışsın.
Yoksa
Onun dışında saçını da sevmedim, o kadar.
buna nasıl bir saç olabilirdi ki? Ben de bu saçı hiç sevmiyorum ama
Yani sıkı toplayabilirdin ya ben hani öyle topuz çok sevmediğim için ya da tepeden Ivana Hanım'ınki falan gibi topuzlar yapabilirdin.
ya tepeden böyle daha şey kadınsı duruyorum aslında.
Onu
O daha benim yaşımı arttıran topuzlar oluyor. Bu topuz konusunda ben de yani bu tip elbiselere ne yapmam gerektiği konusunda hiçbir fikrim yok.
Konsepte uyarmış ama ne de olsa evlisin.
Aa doğru. <laughs> Onu unutmuştum.
Peki hazır mısın?
Hı hı.
Geçebilirsin.
Teşekkürler.